Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üç yüzden fazla mucizesinin anlatıldığı on dokuzuncu mektup olan Mucizat-ı Ahmediye Risalesini birlikte paylaşarak, okuyarak bitirdik. Sonra Miraç mucizesinin anlatıldığı bölümden neden bu Miraç Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak tarafından layık görülmüş, bunun hikmetlerini de okuduktan sonra Ayet Kübra Risalesi'nin de on altıncı mertebesini bu derse ek olarak Bediüzzaman buraya almış. İnşallah bugünkü dersimizde bunu paylaşacağız. Makam münasebetiyle buraya ilhak edilmiştir diye bir kayıt düşmüş Bediüzzaman. Sonra o dünya seyyahı kendi aklına dedi ki, madem bu kainatın mevcudatıyla malikimi ve halikimi arıyorum, yaratıcımı, sahibimi arıyorum. Elbette her şeyden evvel bu mevcudatın en meşhuru ve adasının yani düşmanlarının tasdikiyle dahi en mükemmeli ve en büyük kumandanı ve en namdar hakimi ve sözce en yükseği ve akılca en parlağı ve on dört asrı fazileti ile ve Kur'an'ı ile ışıklandıran Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmek ve aradığımı ondan sormak için asr-ı saadeti beraber gitmeliyiz diyerek aklıyla beraber o asra girdi, gördü ki o asır hakikaten o zat Aleyhisselatü Vesselam ile bir zat saadeti beşeriye asrı olmuş. Yani toplam dört halife dönemi dahil elli yıl sürmesine rağmen o asrı komple asr-ı saadet adını verdirtmiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın irşadıyla ortaya çıkan tablo. Çünkü en bedevi ve en ümmi bir kavmi getirdiği nur vasıtasıyla, Kur'an nuru, iman nuru, hidayet nuru vasıtasıyla kısa bir zamanda dünyaya üstad ve hakim eylemiş. Hem kendi aklına dedi, biz en evvel bu fevkalade zatın Aleyhisselatü Vesselam bir derece kıymetini ve sözlerinin hakkaniyetini, doğruluğunu ve ihbaratının verdiği haberlerin de doğruluğunu bilmeliyiz. Sonra Halikimizi, yaratıcımızı ondan sormalıyız diyerek tarihe araştırmaya başladı. Bulduğu hadsiz kat'i delillerden burada yalnız dokuz küllilerine birer kısa işaret edilecek. Birincisi, Bu zatta Aleyhisselatü Vesselam hatta düşmanlarının tasdikiyle dahi bütün güzel huyların ve hasletlerin bulunması ve ben şakkal kamer ve ma rameyte id rameyte velakinnallaha rama, yani ay yarıldı, Kamer suresinin birinci ayeti bu. Attığın zaman da sen atmadın ancak Allah attı. Enfal suresinin on yedinci ayet-i kerimesi. Yani Bedir ve Huneyn savaşlarında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, daha evvel okuduk bu meseleyi Mucizat Ahmedi'den, yerden aldığı bir avuç taş toprağı düşman askerlerine atıyor. O bir avuç atıyor ama Cenab-ı Hak düşman askerleri sayısınca o bir avuç taş toprağı çoğaltıyor. Her bir askerin gözüne birer avuç toz, toprak, taş girmesiyle hücumdayken kaçmaya başlamışlar. Onun için attığın zaman sen atmadın, lakin Allah attı ferman ediyor Cenab-ı Hak. Bu ayetlerin sarahatıyla, açıklamasıyla bir parmağının işaretiyle kamer, ay iki parça olması ve bir avucu ile adasının, düşmanların ordusuna attığı az bir toprak, umum o ordunun gözlerine girmesiyle kaçmaları ve susuz kalmış kendi ordusuna beş parmağından akan Kevser gibi akan suyu kifayet derecesinde içirmesi gibi nas-ı kati ile, yani kesin hükümlerle ve bir kısmı tevatür ile yüzer mucizatın onun elinde zahir olmasıdır. Yani ya Kur'an lisanıyla bu mucizeler haber verilmiş, daha evvel okuduğumuz ayetlerde olduğu gibi, ya da birçok sahabeler yaşanan mucize olayları haber vermişler. Bu mucizatın üç yüzden ziyade bir kısmı on dokuzuncu Mektup Mucizat-ı Ahmedi Risalet İslam namındaki harika ve kerametli bir risalede kati delilleriyle beraber beyan edildiğinden onları ona havale ederek dedi ki, bu kadar ahlak-ı hasene, güzel ahlaklar ve kemalatla beraber bu kadar mucizat-ı bahiresi, açık mucizeleri bulunan bir zat Aleyhisselatü Vesselam elbette en doğru sözlüdür. Ahlaksızların işi olan hileye, yalanı yanlışı tenezzül etmesi kabil değil. Bu bakımdan kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dört yaşından kırk yaşına kadar, peygamber oluncaya kadar ne çocukluğunda ne gençliğinde ne orta yaşlılığında bir tane olsun yalana kimse şahit olmamış. Hep doğru söylemiş. Hep doğru konuşmuş. Onun için Mekke ahalisi kendisine Muhammedül Emin ünvanı vermiş. Yani en güvenilen insan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam anlamında. Onun için Cenab-ı Hak hakkında, ahiret hakkında ne söylemişse hepsi doğrudur. Doğru söylemiştir. Altına biz de imza atıyoruz. Zaten yüz yirmi dört bin peygamberin tasdikine Ve yüz yirmi dört milyondan ziyade evliyaların da tasdikine mazhar olmuş bir zatın bizim imzamıza ihtiyacı yok. Biz inanıyoruz, iman ediyoruz sadece. İkincisi, elinde bu kainat sahibinin bir fermanı bulunduğu ve o fermanı her asırda üç yüz milyondan ziyade insanların onu kabul ve tasdik ettikleri ve o ferman olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın yedi vecihle harika olmasıdır. Ve bu Kur'an'ın kırk vecihle mucize olduğunu ve kainat Halık'ının, yaratıcısının sözü bulunduğunu kuvvetli delillerle beraber yirmi beşinci söz Mucizat-ı Kur'aniye namında ve Risale-i Nur'un bir güneşi olan meşhur bir risalede tafsilen beyan edilmesinden onu ona havale ederek dedi. Böyle aynı hak ve hakikat bir fermanın tercümanı ve tebliğ edicisi bir zatta Aleyhisselatü Vesselam fermana cinayet ve ferman sahibine hıyanet hükmünde olan yalan olamaz ve bulunamaz. Üçüncüsü, o zat Aleyhisselatü Vesselam öyle bir şeriat ve bir İslamiyet ve bir ubudiyet ve bir dua ve bir davet ve bir iman ile meydana çıkmış ki onların ne misli var ve ne de bulunur. Çünkü ümmi bir zat Aleyhisselatü Vesselam zuhur eden o şeriat İslam dini, on dört asrı ve nevi beşerin humsunu beşte birini adilane, hakkaniyet üzere müdakkikane hadsiz kanunlarıyla idare etmesi emsal kabul etmez. Hem ümmi bir zatın Aleyhisselatü Vesselam ef'al ve akval ve ahvalinden çıkan İslamiyet, hem fiillerinden, hem sözlerinden, hem hallerinden ortaya çıkan İslamiyet, her asırda üç yüz milyon insanın rehberi ve merci'i, akıllarının muallimi ve mürşidi ve kalplerinin münevviri ve musaffisi ve nefislerinin mürebbisi ve müzekkisi ve ruhlarının medar inkişafatı ve madeni terakkiyat olması cihetiyle misli olamaz ve olamamış. Hem dininde bulunan bütün ibadatın, yani ibadetlerin bütün envaında en ileri olması ve herkesten ziyade takvada bulunması ve Allah'tan korkması. Yani sizin içinizde Allah'tan en çok korkan benim, en çok seven de benim buyurmuş sahabe-i kirama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam.
ve fevkalade daimi mücahedat ve dağdağlar sıkıntılar içinde tam tamına ubudiyetin, kulluğun en ince esrarına kadar müraata uyması ve hiç kimseyi taklit etmeyerek tam manasıyla müptediyane ilk baştan fakat en mükemmel olarak iptida ve intihayı, başı ve sonu birleştirerek yapması elbette misli görülmez ve görülmemiş. Yani örnek olarak Bedir Muharebesi gibi İslam'ın ilk savaşında ölüm kalım savaşı verilirken bile bir de karşı taraf üç kat daha kalabalık sahabe-i kiramdan. O savaş esnasında bile ordunun bir kısmı savaşırken bir kısmıyla cemaatle namaz kılıyor. Namaz kılanlar cepheye koşuyor, ötekiler girip cemaatle namaz kılıyor. Yani cemaatle namaz sünnettir aslında. Yani ölüm kalım savaşında bile Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ibadetin en ince sırlarına uyması emsal kabul etmez bir durum olduğunu Üstad burada öyle ifade ediyor. Hem binler dua ve münacatlarından yalnız Cevşen-i Kebir ile öyle bir marifet-i Rabbaniye ile öyle bir derece Rabbini tavsif ediyor, vasıflandırıyor, tarif ediyor ki o zamandan beri gelen ehli marifet ve ehli velayet telahuk-u efkar ile beraber, yani fikirlerin birbirine yardım etmesiyle beraber ne o mertebe-i marifete, Cevşen'deki Allah'ı tarif eden hakikatlere sonra gelen evliyalar yetişememiş. Ve ne de o dereceyi tavsife yetişememeleri gösteriyor ki duada dahi onun misli yoktur. Risale-i Münacat'ın başında Cevşen-i Kebir'in doksan dokuz fıkrasından bir fıkranın kısacık bir mealin beyan edildiği yere bakan adam Cevşen'in dahi misli yoktur diyecek. Yani İslam tarihi boyunca büyük zatlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sayesi ve gölgesi altında yetişen onlar dualar yapmışlar. Evrad-ı Kutsiye gibi, Delail-i Nur gibi daha çok dualar var. Hatta Mecmuatül Ahzab diye kocaman bir hizb kitabı da yapılmış ama hiçbir zatın ortaya koyduğu dua Cevşen-i Kebir duasına yetişemiyor. Ki onun da aslı vahiy zaten. Çünkü Uhud Savaşı'nda Cebrail Aleyhisselam geliyor, zırhı çıkar bunu oku diye o Cevşen duasını getiriyor. Onun için Cevşen-i Kebir duasının bin hasiyeti olduğunu, özelliği bulunduğunu Bediüzzaman ifade ediyor. Hem tebliğ risalette, yani peygamberliğini ve onun vazifelerini tebliğde ve nası insanları hakkı davette o derece metanet ve sebat ve cesaret göstermiş ki büyük devletler ve büyük dinler, hatta kavim ve kabilesi ve amcası ona şiddetli adavet düşmanlık ettikleri halde zerre miktar bir eseri tereddüt, bir telaş, bir korkaklık göstermemesi ve tek başıyla bütün dünyayı meydan okuması ve başa da çıkarması ve İslamiyet'i dünyanın başına geçirmesi ispat eder ki tebliğ ve davette dahi misli olmamış ve olamaz. Ya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Arabistan çöllerinde ortaya çıkan yapayalnız bir insan. Hira mağarasında tebliğ vazifesini almış, peygamberlik görevini. Ondan sonra başlamış çalışmaya. Evvela eşi Hatice validemiz kendisine iman etmiş. Arkasından en yakın arkadaşı, en sevdiği dostu Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ona inanmış, iman etmiş. Sonra amcasının oğlu, yanında yetiştirdiği Hazreti Ali Efendimiz on yaşındaymış o zaman, Müslümanlığı kabul ediyor. Böyle böyle çalışa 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 Mekke-i Mükerreme'de on üç senede, yani peygamberliği toplam yirmi üç yıl. Bunun on üç senesi Mekke'de geçmiş, topu topu kırk kişi ona iman etmiş. Ama Medine-i Münevvere'de yani yetmiş seksen civarında e, Müslümanlığı kabul eden sahabiler olmuş, erkek ve kadınlar olaraktan. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan başa çıkamayan Mekke'nin Kureyş müşrik reisleri amcası Ebu Talib'e gelmişler, demişler ki ya Ebu Talip, söyle şu yeğenine, eğer başımıza reis olmak için bu peygamberlik davasını ortaya attıysa gelsin başımıza reis olsun ama vazgeçsin bu işte. Yok eğer zengin olmak amacıyla bu işi yapıyorsa Kureyş hazinenin anahtarlarını teslim edelim. Yok evlenmek içinse en güzel kızlarımızı verelim. Ama bizim putlarımızın aleyhinde konuşmasın. Bizi atalarımızdan gördüğümüz dinden döndürmeye çalışmasın. Eğer bu tekliflerimizi kabul etmezse aramızdan çekil. Onunla biz kozumuzu paylaşacağız demişler. Ve tehdit etmişler Ebu Talib'i. Yoksa sen de gidersin arada anlamında. Ebu Talip tabi ihtiyar bir insan, ne yapsın? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu teklifleri söylediği zaman kainatın efendisi öyle bir metanet, öyle bir dirayet, öyle bir cesaret gösteriyor, diyor ki vallahi amca, sağ elimi güneşi, sol elimi ayı koysalar ben bu davamdan bir adım geri atamam.
Ya bu dini Allah'ın izniyle dünyaya hakim kılarım ya da burada ben ölürüm diye bu dirayeti gösterince Ebu Talip de etkilenmiş. Demiş ki yeğenim sen devam et. Ben yine ölene kadar arkandayım. Sana sahip çıkacağım diyor. Yani tebliğ ve davette emsali olmayan eşsiz bir kahraman o. Eşsiz bir peygamber. Hiçbir tereddüt yok. Vesvesesi yok. Hasbunallah ve nimel vekil demiş, yoluna devam etmiş. Allah bana yeter. O ne güzel vekildir demiş ve ölene kadar bu alemden başka alemlere hicret edinceye kadar davasını şanla, şerefle, cesaretle, metanetle tebliğ etmeye devam etmiş elhamdülillah. En son veda hutbesini irade ettiği zaman yüz yirmi bin sahabesi dinliyordu kendisini. Sırf dinleyenler. Bir de daha oraya gelemeyenler var. Binlerce insan dışarıda. Ve Allah onun dinini dünyaya hakim kıldı. Ve bugün dünyanın bütün kıtalarında iki yüze yakın devletinde İslam dinine mensup nice insanlar var. Toplam bir milyar yedi yüz milyon şu anda iki bin yirmi yılı itibariyle bir milyar yedi yüz milyon olduğu hesaplanıyor dünya çapında. Hem imanda öyle fevkalade bir kuvvet ve harika bir yakin ve mucizane bir inkişaf ve cihanı ışıklandıran bir ulvi itikat taşımış ki, o zamanın hükümran olan bütün efkarı ve akideleri ve hükemanın hikmetleri ve ruhani reislerin ilimleri ona muarız ve muhalif ve münkir oldukları halde onun ne yakinine, ne itikadına, ne itimadına, ne itminanına hiçbir şüphe, hiçbir tereddüt, hiçbir zaaf, hiçbir vesvese vermemesi ve maneviyatta ve meratibi iman terakkiden başta sahabeler, bütün ehli velayet onun her vakit mertebe-i imandan feyiz almaları ve onu en yüksek derecede bulmaları bilbedahe apaçık gösterir ki imanı dahi emsalsizdir. Yani bütün Müslümanların imanını terazinin bir kefesine koy, diğer kefesine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam imanını koy, o yine ağır basar. Öyle bir iman. İşte böyle emsalsiz bir şeriat ve misilsiz bir İslamiyet ve harika bir ubudiyet, kulluk ve fevkalade bir dua ve cihan pesendane bir davet ve mucizane bir iman sahibinde elbette hiçbir cihette yalan olamaz ve aldatmaz diye anladı ve aklı dahi tasdik etti.
Dördüncüsü, enbiyaların aleyhisselam icmaı, nasıl ki vücut ve vahdaniyet ilahi gayet kuvvetli bir delildir. Bütün peygamberler La ilahe illallah demişler. Allah'tan başka ilah yok. yüz yirmi dört, yani yüz yirmi dört binden fazla peygamberin Allah'tan başka ilah yoktur, Allah birdir meselesinde en küçük bir tereddüt olmaz değil mi? Bu kadar şahidi var. Öyle de bu zatın aleyhissalatü vesselam doğruluğuna ve risaletini gayet sağlam bir şehadettir. Ha. Hem Allah'ın varlık ve birliğine kuvvetli bir delil o enbiyaların ittifakı, bir de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğuna ve peygamber olduğunda onlar da şahitlik yapmış oluyor. Çünkü Enbiya Aleyhisselam'ın doğruluklarına ve peygamber olmalarına medar vesile olan ne kadar kutsi sıfatlar, mucizeler ve vasıflar varsa o zatlar Aleyhisselatü Vesselam en ileride olduğu tarihçe musaddaktır, tarihin tasdiği altındadır. Demek onlar, bütün peygamberler, nasıl ki lisan-ı kal ile Tevrat, İncil ve Zebur ve suhuflarında, semavi sayfalarda bu zatın Aleyhisselatü Vesselam geleceğini haber verip insanlara beşaret, müjde vermişler ki Kütüb-ü Mukaddese'nin, mukaddes kitapların o beşaretli işaretlerinden yirmiden fazla ve pek zahir bir kısmı on dokuzuncu mektupta güzelce beyan ve ispat edilmiş. Öyle de lisan-ı halleriyle, yani nübüvvetleri, peygamber oluşlarıyla ve mucizeleriyle kendi mesleklerinde ve vazifelerinde en ileri, en mükemmel olan bu zatı tasdik edip davasını imza ediyorlar. Ve lisan-ı kal ve icma ile vahdaniyete delalet ettikleri gibi, Allah'ın birliğine delil oldukları gibi lisan-ı hal ile ve ittifak ile de bu zatın Aleyhisselatü Vesselam sadıkiyetine, Peygamberimizin doğruluğuna şehadet ediyorlar diye anladı. Beşincisi, bu zatın düsturlarıyla ve terbiyeti ve tebaiyetiyle ve arkasından gitmeleriyle hakka, hakikate, kemalata, keramata, keşfiyata, müşahedatı yetişen binlerce evliya, vahdaniyete delalet ettikleri gibi, yani yüz yirmi dört bin peygamber aleyhisselam gibi yüz yirmi dört milyondan ziyade evliya dediğimiz Allah dostları, Allah'ın ehli keramet, salih kulları Onlar da Allah'ın varlık ve birliğine şahitlik yaptıkları gibi üstadları olan bu zatın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sadıkiyetine, doğruluğuna ve risaletine, peygamber oluşuna icma ve ittifakla şehadet ediyorlar. Ve alemi gayiptan verdiği haberlerin bir kısmını nur velayetle, yani evliyalık nuruyla müşahede etmeleri ve umumunu nur iman ile ya ilmel yakin veya aynel yakin veya hakkal yakin suretinde itikat ve tasdik etmeleri, üstadları olan bu zatın aleyhissalatü vesselam derece hakkaniyet ve sadıkiyetini güneş gibi gösterdiğini gördü. Yani sağ cihetinde, mazi tarafında yüz yirmi dört bin enbiya aleyhisselam Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem peygamberliğini hem doğruluğunu tasdik ettikleri gibi sol tarafında istikbal cihetinde gelen onun sayesi ve gölgesi altında yetişen yüz yirmi dört milyondan ziyade evliyalarda keşif ve kerametlere dayanarak ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin kuvvetinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem doğruluğunu hem de peygamber oluşunu tasdik ediyorlar. Yani ne kadar güzel izahlar bunlar. Yani bu kadar şahidi bulunan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah hakkında, ahiret hakkında, ibadetler hakkında vermiş olduğu haberlerde en küçük bir tereddüt, bir vesvese, bir şüphe olur mu Allah aşkına? Olmaması lazım. yüzde doksan dokuzu Müslüman olarak tarif edilen şu ülkemizde kime sorsan elhamdülillah Müslümanım diyor ama Müslüman gibi de yaşamıyor. Fesubhanallah. Hem inandığını söylüyor, hem inanmayanlar gibi yaşıyor. Öyle olmaz ki canım. Varsa ahiret, inanıyorsan gereğini yap be kardeşim. Bu bakımdan Allah bu milletimize hakkıyla Allah'ı tanımayı, hakkıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmeyi ve onun dinine sımsıkı sarılmayı hem bize hem milletimize nasip ve müyesser kılsın inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.